A'da düşman görüldü.
B 60 o adam vurduğunuzda ölür.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
A'da düşman görüldü. Toprağa dön.
Spike.
B giriyorlar.
Dinlen. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
İyi denemeydi. Burası.
Bir düşman kaldı.
Sage heal var mı? Eyvallah.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman kaldı.
Daha çok.
Spike yerinde.
Düşman yerde. Spike bende.
Spike A'da düştü.
Huzura görevin daha bir. Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Son düşman temizlendi.
Drone gönderiliyor.
İyi.
Cehennem geliyor.
Bir düşman kaldı.
87 80 alır.
Elveda eski dostum. İyi savaştı.
Sage kaldırabileceğim beni.
Ya. Kaçınılmazdı. Spike.
Tamam. O zaman ben Sage alayım. Gerçek eksi oynayayım. Böyle iyi. Çok iyi. Enter alma.
145 yedik köpek.
İndirildi.
Jet 5 can.
Spike alındı.
Jet mi?
Hedef harcandı. Biri sindirildi. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Dört ölü.
Bela sen full spike. Evan helal.
İşte bunun için tasarlandım.
Teo harika bir şey.
Temizlendi.
Nasıl
Kimse kaçamaz.
Bir düşman kaldı.
Arka. Ya B'den geldi.
Geldi, midden Abi midden geldi, midden.
Yok.
Duymuyor ya, onu duymuyor ya. Midden gelmiş abi ya.
Zaman oyna.
Ucuzcu.
Beklemede. İş silah.
Drip son.
Elinde.
Parla. Mavi ekran. Ultim bomba atıldı.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Vurdum.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş.
Ne ya üf.
Flash bombası.
Bir kişi B'de kalsın bence.